Bugün işte Türkçe dersi vardı. Biz öğretmenle beraber Türkçe işledik. Baba bir de öğretmen bize demişti ki okulda saat çarşamba günü saat sekizde ailecek vakit geçirecekmişiz.
Efendim oğlum. Tamam oğlum, vakit geçirelim. Kitaplarınızı alın gelin, vakit geçirelim.
Hazırladığı etkinlikleri, sorular ve etkinliğin puanlama cetveli aşağıda verilmiştir. Baba bu arada telefonları kaldırıyoruz.
Tamam oğlum.
Denir. Bu doğru.
Tamam.
Hareket halindeki bir cisme hareket yönünün zıttı yönünde bir... Evet.
Kaybedince üzülmek yok. Sene başında biz annesi, anneleriyle karar verdik. Televizyonu kaldırdık. Ee, teknoloji biraz aşırı. Biz şu anda teknoloji devrinde olduğumuz için çocuklar çok bağımlı. Televizyonu kaldırdık. Telefonla çok muhabbetleri olmuyor. Tablet almıyorum kesinlikle. Ee, teknolojinin yararları da var ama zararları daha çok. Eymen yanlış yerden alıyor, Eymen yanlış yerden alıyor. Gitti gitti gitti. Eymen geldi dedi baba Milli Eğitim Müdürlüğü bir şey yapmış, her çarşamba akşam sekizde teknolojiyi kapatıp işte beraber vakit geçirmek için böyle bir kampanya yapmış. Çok güzel bir şey. E, tavsiye ediyorum. E, güzel oluyor. E, biz de yaptık. E, zaten bizim her akşam var, muhakkak var. Beraber bir saat etkinliğimiz var. E, tavsiye ederim. Çok da teşekkür ediyorum bu etkinlik için.
Sabah kardeşlerimle beraber okula gidiyoruz. Akşam babamla beraber etkinlikler yapıyoruz. Kendimize denge oyunu oynuyoruz. Bazen de kendilerimize komik komik sohbetler ediyoruz.
Baba, akşam saat sekiz olmuş, televizyonları kapatalım mı?
Ne için?
Beraber vakit geçiririz.
E tamam. Hadi kalkın. Hadi çocuklar kalkın gidiyoruz. Bunu tamam. Bunu bunu oyna. Ya o diğerini oyna. Onu oyna.
Trafik.
Devran sıra sende. Sizler şey yapın. Oyna, arabaları böyle getir. Gelin bu tarafa. Aha orada, orada şey. Tamam. Okul Aile Birliği Başkanıyım. Okuldan beni aradılar. Ee, böyle bir program var. Ee, her çarşamba günü saat sekizde e, böyle bir etkinlik yapıp televizyonları kapatıyoruz. Çocuklarımla zaman geçiriyorum. Kitap okuyoruz, oyun oynuyoruz, vakit geçiriyoruz. Aferin oğluma.
Aa, benim arabam daha güzel. Sen kim güzel benimki? Eskiden televizyon falan fazla şey değildi. E, sosyal medya yoktu. E, soba etrafında toplanırdık köylüce. E, sohbet ederdik, masallar anlatılırdı. E, nasıl diyeyim size, e, birbirimizin evlerine gelip giderdik çocuklar. E, geceleri oynardık, saklan, saklambaç oynardık. Bak benim arabam aynısı değil mi? Bak nedir?
Öğretmenlerimiz bize dedi ki "Ekranı Kapat diye bir proje varmış. Biz de her akşam saat sekizde çarşamba günü ekranları kapatıyoruz. Beraber vakit geçiriyoruz.